Arkadaşlar hepinize merhaba. OtomoBİLmece kanalıma hoş geldiniz. Ee, Nisan ayında ayın otomobilmece sorusunu e, size iletmiştim. Ee, evet, fotoğraftaki araba ne marka, hangi versiyon diye. Doğru cevabımız Alfa Romeo Sprint. Evet arkadaşlar, Alfa Romeo Sprint doğru cevabımız. Bu araç yetmişli yıllarda üretildi. Ee, genellikle bir nokta üç motorla üretildi. Daha güçlü motorları da var tabii ki. Genellikle dört silindirli olarak çıktı. Ee, burada ufak bir tuzak vardı yani. Alfista arkadaşlarımdan bile yanılanlar oldu diyebilirim. Alfa G T V var arkadaşlar. Bir de Alfa Romeo Sprint var. Alfa Romeo G T V'nin Sprint paketli versiyonu da var. O yüzden e, bu arabayı görenler, e, fotoğrafını yollamış olduğum arabayı görenler Alfa Romeo G T V Sprint diye söyleyiverdiler hemen. Alfa Romeo G T V'nin Sprint diye bir modeli var ve G T V Sprint'ler sadece dört silindir çıkıyor. Daha sonradan G T V altı olarak V altı Busso motorları da çıktı. Ama e, Alfa Romeo G T V'nin Sprint paket modeli o ayrı. İki arabanın arasındaki farkı fotoğraflardan görebilirsiniz. Benim size e, arka tarafının tampon kısmı ve çamurluk kısmı ile ön tarafını göstermiş olduğum fotoğraftaki otomobil ise görmüş olduğunuz üzere Alfa Romeo Sprint. Arabanın modelinin ismi Sprint yani e, paketin ismi ile alakası yok. Bu açıdan ufak bir tuzak vardı. Evet, doğru cevabımız bu. E, geçelim şimdi Mayıs ayının otomobilmece sorusuna. E, işte bir Mayıs İşçi Bayramı vesaire falan derken e, Mayıs ayının onuna gelmişiz. Ben de ayın otomobilmece sorusunu size daha fazla vakit kaybetmeden soruyorum. Evet, yine fotoğraflardan gideceğiz. Bu fotoğraftaki görmüş olduğunuz araç ne marka, hangi model? Evet arkadaşlar, daha fazla detaylı bilgisi olan varsa yazabilir. Ee, evet, arabanın markasının ve modelinin ne olduğunu bilmeniz yeterli. Kendinize iyi bakın diyorum. Ee, bu ay boyunca sorum bu arabanın markası ve modeli olacak. Doğru cevap bilininceye kadar Mayıs ayının otomobilmece sorusu budur. Bu ay sonu itibariyle de cevabını size ileteceğim diyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, esen kalın. Alt tarafa hemen yazıyorsunuz arabanın marka ve modelini diyorum arkadaşlar. Abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye. Ciao.